Reklam zamanı.
Türkiye'min güzellikleri. Özleştik. Biliyorum. Bu ülke sizlerle daha güzel, cesur, uygar, asil insanlara selamlar olsun.
Sinema Yerli TV'de buluşmak üzere.
Star'da buluşmak üzere.
Kuzeydoğu Volkan Konak. 2 Şubat Cuma akşamı saat 21.15'te Sinema Yerli TV'de.
2-22 Ocak Büyük Sen Pırlanta indirimi. Üstelik pırlantalı saat kolye hediye.
Yerli finans banklara havale artık ömür boyu ücretsizmiş. Oo, yaşadık vallahi.
Eller oynasın, eller yapılsın havaleler. Yapılan bu havaleler ömür boyu ücretsizler. QNB Finans Bank'ta, QNB Finans Bank'ta.
Havale yaptığım için üstüne para mı kazanacakmışım? Yok artık.
Eller oynasın, eller yapılsın havaleler. Yaptığın her havalede para kazan üstüne.
QNB Finans Banklar neden bu kadar seviniyorlar? Çünkü birbirlerine para yollarken ömür boyu havale ücreti ödemiyorlar. Üstüne havale yaptıkça para kazanıyorlar.
Siz de havalenizi QNB Mobil'den, internet şubemizden veya ATM'lerimizden ücretsiz yapın. Üstüne her seferinde havale ücreti tutarında para kazanın.
Bir yaşamak var.
Bir de hayatı yaşamak.
Tatile giden ne kadar rota varsa bir o kadar da ayrıcalık var.
Şu hayatı bakışına göre yaşamak var.
Bir yaş büyürken hayallerini de büyüt. Hadi üfle.
Anlatması güzel, yaşaması kolay, yüksek hızlı bol internet ve sana özel ayrıcalıklar Türk Telekom Prime'da. Türk Telekom, değerli hissettirir.
Neyi kutluyoruz ki? Çok jöle tatili tabii ki. Erken rezervasyon fırsatlarıyla tatili %50'ye varan indirimlerle şimdiden alıyoruz.
Burak Bilsar ile Sinema Yerli Ana Haber.
İşimiz çıkarsa değiştiriyoruz. Ne kadar erken rezervasyon, o kadar avantajlı fiyatlar. Kesintisiz iptal hakkıyla şimdi Jolly'de.
Burak Bilsar ile Sinema Yerli Ana Haber.
Taze çekirdekten fincana birbirinden lezzetli 12 çeşit kahveyi tek tuşla hazırlayın. Yoğunluğu, sertliği ve süt köpüğü tam da istediğiniz gibi. Türkiye'nin bir numaralı espresso makinesi. Philips Latte Go. Bugüne kadar.
Pizzaya, patatese, sosisliye, hamburgere çok sıkıldık. Ama sevginizden hiç sıkılmadık. İşte bu Türkiye'nin en sevilen ketçabı Tat Ketçap.
Şurayı zamanında alsaydık ya. Şurayı zamanında alsaydık ya.
Şurayı zamanında alsaydık ya. Fırsatları daha fazla kaçırmayın. Jet fırsatlar Emlak Jet'te.
Bu yaz rengarenk gelecek. O havuza girecek. İşte böyle. Sen de gel ETS'ye, erken rezervasyon fırsatlarını kaçırma. Yenilenen Milka ile tanışın. Şimdi daha fazla kakao ve daha çok Milka lezzeti. Tadını alp sütünden alan Milka, şimdi ağızda daha çok eriyen yeni formunda. Milka, kalpleri yumuşatmanın tadı bir başka.
Beklenen an geldi. Nescafe üçü bir arada. Herkesi mutlu edecek hediyelerle geldi. Aç app'i, paketlerden çıkan kodları gir. Birbirinden güzel hediyeleri kazanma şansı yakala.
Kimi alıyorsunuz Esra Hanım?
Kendime. Hediye almak kadına çok yakışıyor değil mi? Değil. Değil galiba.